Merhaba arkadaşlar. Kendime kağıt ipten küçük bir çanta örüyorum. 4 motiften oluşan. Şöyle ben 3 motifini ördüm. Kalan bir motifini yaparken sizinle de paylaşmak istedim. Bu motifi siz kullanarak farklı boyutlarda çantalar yapabilirsiniz. Boyunu ve enine motifleri ekleyerek. Ben dediğim gibi böyle minik bir çanta olsun istedim. Motifin yapımına başlayalım. 5 zincir çekerek bir halka oluşturuyoruz ilk başta. Hemen zincirimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ve ilk zincirimin içerisine batarak yuvarlak halkamı oluşturuyorum. Motif üzerinden göstereyim. İlk alanda şöyle köşelerle kareye dönüştüreceğiz motifimizi. O yüzden şu köşelerdeki trabzanlarımızı üçlü trabzan şeklinde yapıyoruz uzun olması için. Şu ortadaki kalan tekli trabzanları da ikili trabzanlar halinde, yani başını bir kere dolayıp iki kere de çıkarak yapacağız. Köşelerde üçer zincirimiz var. Aralarda da birer zincirlik boşluklarımız var. İlk şu köşeyi oluşturmakla başlıyoruz. Bunun için 3 zincirle yukarıya çıktım. Köşelerimizin boşluk zinciri de 3 tane olacak. Hemen onu da ekliyorum. Toplam 6 zincir oldu. Ve boşluğun içerisine batarak ve şu ilk başlangıç ipini de arada yürütüyorum. Hem temiz bir görüntü hem de sağlam oluyor. 1, 2, 3 kere de çıkartıyorum ve ilk köşemi yapıyorum. Şimdi arada bir zincirim var. İlk kenarımı oluşturacağım. Ortadaki trabzanımız ikili demiştik, boyu kısa olması için. Tekrar bir zincir çekiyorum ve köşe trabzanı için 1, 2, 3 kere de çıkarıyorum. Şimdi yine köşe yapacağız. Bunun için 3 zincir, ortaya batarak 1, 2, 3 kere de çıkarak ikinci köşemi oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer bir tane ikili trabzan, bir zincir, Köşenin trabzanı olacağı için bunu 3 kere de çıkartıyorum. 1, 2, 3. İkinci kenarımı da yaptım. Şimdi buraya üçüncü köşemi yapacağım. Bunun için 3 zincir çekiyorum ve 3 kere de çıkartıyorum. Şimdi bu aradaki ikili trabzanı yapıyorum. Bir zincirimi çektikten sonra tekrar bir zincir çekerek 3 kere de çıkartıyorum. Ve son köşemi yapacağım. Bunun için 3 zincir ve yine 3 kere de tığımı çıkarttım. Üçüncü köşemi de yaptım. Burada bakın ilk köşem var, son köşem var. Ortasında şimdi bir tane şu ikili trabzanım eksik. Hemen onu da koyarak dördüncü kenarımı da yapıyorum. Ve bir zincir çekerek boşluğun içerisine batıyorum. Burada yani köşeden sonra trabzanlarımız bir üçlü trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan şeklinde ilerliyor. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Üçlü trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, 3 zincir çekerek köşe, tekrar 3 trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, bu şekilde gidiyoruz. Ve son noktaya geldiğimizde ilk yaptığımız köşeye bu şekilde bağlıyoruz. Şimdi şu trabzanların olduğu alanı yapacağız. Bunun için yine 3 zincirle yukarıya çıktım. Şu boşluğun içerisine 3 tane trabzan ve 3 arasında 3 zincirden oluşan bir köşe yapacağım. Bakın. 1, 2 ve 3. trabzanım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine aynı boşluğa batarak tam köşenin içerisine yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bu noktadan sonra bu trabzanların tepesine ve aralarda bir zincir çektiğimiz alana birer tane batarak yine köşeye kadar varacağım. Şimdi yine tığımın başını doladım. İlk trabzanın üzerine batıyorum. 1, 2, 3 de çıkartarak trabzanımı yaptım. Şimdi arasındaki boşluğa batarak yine tekrar trabzanın tepe noktasına, aradaki boşluğa ve yine son trabzanın tepesine batıyorum. Yine bakın köşe boşluğuna geldik. Burada yine bu boşluğun içerisine 3 tane trabzan, 3 zincir, tekrar 3 tane trabzan yapıyoruz. Evet, köşe için 3 tane zincirimi çektim. Hemen birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Şimdi tekrardan ilk önce trabzanın tepesine, sonra aradaki boşluğa, sonra tekrar trabzanın tepesine, tekrar boşluğa ve tekrar tepesine batıyorum. Köşeye varmış oldum. Başlangıç noktama gelinceye kadar yine köşelere 3 trabzan, 3 zincir, 3 trabzan ve kenarına doldurup aynı şekilde devam edip buraya kadar geleceğim. Hızlı bir şekilde örüyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi son kenarıma geldim. Buradaki trabzanlarımı yapıyorum. Ortadaki trabzanımın üstünden ve arasındaki boşluktan yapıp hemen ilk başladığım noktanın şurasından bağlayacağım. Evet, bu ilk sıramız bu şekilde kareleşti. Bakın hemen şuradaki trabzanlarımızın uzunluğu sayesinde kare bir motif oldu. Bir üst sırasında hemen motif üzerinden göstereyim. Her bir trabzanın üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz. Köşelerde bir tane sık iğne, 3 zincir ve bir tane daha sık iğne olacak. Yani altta bakın toplamda 11 taneydi. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane trabzanımız vardı. Üst sırada sık iğne, hepsinin üzerine birer sık iğne artı köşelere de birer tane geldiği için toplamda 13 tane sık iğne olacak bu sıramızda. Hemen şöyle sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. İlk noktaya battım. Köşeye geldiğim için köşenin içerisine bir tane sık iğne, 1, 2, 3 zincir, yine boşluğa batarak bir tane daha sık iğne yapıyorum. Şimdi burada hemen ilk boşluğuma batıyorum ve sırasıyla boşlukların üzerine birer tane sık iğne olacak şekilde toplam 13 tane sık iğnemi yapıyorum.
11, 12, bir tane köşeye denk gelecek. 13 tane sık iğne. Yine 3 zincir. Boşluğun içerisine ilk trabzanım. Buradaki ilk boşluğa, trabzanın başındaki ilk boşluğa batarak ikincisi ve sırayla hepsini geçiyorum. 13 tane sık iğne, köşe, 13 tane sık iğne, köşe ve 13 tane sık iğne ile başlangıç noktama gelecek şekilde sıramı tamamlıyorum. Evet, son kenarımı dolandım. Bakın burada başlamıştım. Son sık iğnemi de yapıp ilk başlangıcımı bağlıyorum. Evet, üçüncü sıramızı da bu şekilde sık iğnelerle tamamladık. Dördüncü sıramızda şuradaki boşluklu kafesleri yapacağız. Yine köşelerde üçer zincir, kafes aralarında da birer zincir kullanacağız. Evet, ilk bağladığım noktada ve şunu söyleyeyim, bu kafeslerin trabzanı ikili trabzan olacak. Yani iki kere de çıkartacağız tığımızı. Bunun için iki zincirle yukarıya çıktım. Bir tane de kafes boşluğu zincirini çektim. Tığımın başını bir kere doladım. İlk boşluğa batıyorum. Bir, iki kere de çıkardım. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boşluk atlayıp Köşe zincirinin olduğu alana ikili trabzanımı yaptım. Köşe için 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı boşluğun içerisine yine ikili trabzan yaptım. Bir zincirimi çektim. Hemen buradaki ilk boşluğa batıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir, bir boşluk atlayıp ikincisine ikili trabzan, bir zincir, bir tane boşluk atlayıp diğerine bir ikili trabzan daha, bir zincir, köşeye kadar böyle birer boşluk atlayarak aralarında birer zincirin olduğu trabzanlar yapıyorum. Ve son kafes köşeye vardım bakın. Burada toplam bu şekilde 2, 4, 6, 7 tane kafes olacak. Köşeye vardım bakın. Köşesi için 3 zincir çekip yine aynı boşluğa batarak 2 kere de çıkartıyorum. Bu kenarda da yine aynı şekilde aralarında birer zincir ve birer boşluk atlayarak toplam 7 tane kafes yapıyorum. Burada da aynı şekilde son kenarıma da gelip şu başlangıç noktasına yine ipimi bağlayacağım. Evet, son noktayı kafesimi de yapıp ipimi buraya bağladım ve son sıraya geçeceğiz artık. Son sırada da yine köşelerin içerisine 3 tane trabzan, 3 zincir, 3 tane trabzan yapıyorum. Burada trabzanlarımı 3 kere de çıkartıyorum bu sırada. Daha sonra trabzanların üzerine batarak trabzanımı ara boşluğa, trabzanın üzerine ara boşluğa, trabzanın üzerine ara boşluğu şeklinde bütün çevreyi dolanıyorum arkadaşlar. 3 zincirle yukarıya çıktım. Hemen ilk boşluğun içerisine batarak bir üçlü trabzan, trabzanın tam tepesine, boşluğa, Ve son trabzanın tepesine batarak bir trabzan daha yaparak köşeye vardım. Köşenin içerisine dediğim gibi 3 tane trabzan yapıyorum. Birincisi, 2 ve üçüncüsü. Köşe için 3 zincir çektim ve aynı boşluğa, köşe boşluğunun içerisine 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi boş kafeslerin üzerini doldurmaya sıra geldi. İlk kafes trabzanın üzerine yapıyorum bir tane. Boşluğuna yapıyorum. Ve yine trabzanın üzerine yaparak etrafını bu şekilde dolanıyorum arkadaşlar. İlk motifimi etrafını dolandım, geldim. Burada biterek bağladım ve bitirdim. Daha sonraki yapacağım motiflerde bu son sırayı hem örüyorum hem de o ilk yaptığım tam motife eklemeler yaparak ilerliyorum. Şurada hem yapayım hem de eklemelerini göstereyim. Şu köşeye geldiğimde eklemeye başlayacağım. Köşeye kadar bir öreyim. Dikerek de birleştirebilirsiniz. Benim gibi örerek de birleştirirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse. Ben böyle alışmışım, hep örerken birleştirmek daha iyi geliyor bana. Evet, köşeye geldim. İlk 3 trabzanımı yapıyorum burada.
Evet, köşeye geldiğim için orada 3 zincir çekmem gerekiyor. Ama burada bağlama yapacağım diğer motiflere. O yüzden bir zincirimi çektikten sonra tığımı ilmeğimden çıkartıyorum. Ve ekleyeceğim motifin köşe zincirinin tam ortasındaki noktadan tığımı batırıyorum. Çıkarttığım ilmeğe tığımı geçirip bunun içerisinden çıkarıyorum. Bir tane daha zincir çekip hemen şuraya motifimi örmeye devam ediyorum. O şekilde düşünün. Bir tane trabzanımı yapıyorum. Bir trabzanımı yaptım. Tığımı ilmekten çıkardım. Ekleyeceğim motifin ilk trabzanının tepesinden tığımı geçirerek ilmeğimi de buradan tığımı geçiriyorum ve tığımı o boşluktan çıkartıyorum. İlk trabzanımı ördüğüm motifteki ilk köşe trabzanımı eklediğim motifin ilk köşe trabzanına eklemiş oluyorum. Şimdi motifime devam ediyorum. Köşeye 3 trabzan demiştik boşluğa. İkincisini örüyorum şu anda. İkincisini de ördüm. Hemen tığımı çıkarttım. Eklediğim motifin hemen ikinci trabzanın üzerinden tığımı geçirdim. İlmeğimi bu şekilde taktım ve çıkardım. Köşemdeki üçüncü trabzanımı yapıp hemen karşı motifin üçüncü trabzanından ilmeğimi geçirerek bunu buraya bağladım. Evet, motifimi örmeye devam ediyorum bir taraftan. Şimdi 3 köşedeki 3 tane trabzanı daha yaptık. Hemen kafeslerin üzerindeki ilk trabzana batırarak örneğime devam ediyorum. Bir trabzan daha yaptım. Karşıdaki sıradaki trabzanın üzerinden geçirdim. Şimdi bakın örneğe göre boşluğa bir trabzan yapıyoruz. Hemen tığımdan çıkarıp eklemesini de yapıyorum. Evet, şimdi trabzanın tepesine geldi sıra.
Ve diğer motife eklemesini de yapıyorum. Şimdi bu şekilde eklemeleri yapıyorum arkadaşlar. Bakın çok düzgün, çok güzel oluyor bu birleştirme yöntemi. Bu benim çantamın ağız kısmı. 4 motiften oluşuyor demiştim. Burası alt kısmı. Alt kısmını da örerken birleştireceğim ama bu sefer tığımı farklı noktadan batırıyorum. Şu şekilde alt kısmı daha düzgün oluyor. Şimdi hemen şu kısma geleyim. Altına ekleyeceğim. Köşe kısmına geleyim. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde bu sıramı köşeye kadar eklemeye devam edeceğim. Evet, şu anda tam köşedeyim arkadaşlar. Köşe bağlantısını yapmak için bir zincirimi çektim. 4 tane motifin birleşim yeri olan şu orta noktadan batıyorum. Tığımı buradan geçirip bir zincir daha çekerek motifimdeki köşeyi oluşturuyorum.
Evet. Bakın bir kenarımın eklemesi bu şekilde bitti. Siz kaç tane motif istiyorsanız bu şekilde birleştirebilirsiniz demiştik. Tabanını da şu şekilde eklemesini yapıyorum. Hani böyle ikiye katlanıp kıvrıldığı için daha düzgün duruyor bu şekilde. Öteki türlü yaptığımızda şu şekilde altında bir potluk oluşuyor çünkü. Bakın ilk trabzanımı yaptım. Bu şekilde yaptım. Birleşmeleri bu sefer şuradan değil de şu üst zinciri var bakın. Üst zincirinin ortasından batarak alıyorum. Ve motifimi örmeye devam ediyorum. Köşenin ilk trabzanını yaptım. Şimdi ikinci trabzanını yapacağım. Tığımı çıkardım. İkinci trabzanının zincirinin ortasından batırıyorum. Şuradan değil de ortasından batırıyorum. Bu taraftaki tabandaki eklemeleri de bu şekilde yaptığım zaman daha düzgün duruyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde ikiye katlandığı için daha düzgün bir duruş oluyor. Şimdi ben motifimi hem örüp hem eklemelerle burayı tamamlayacağım. Astarlamasını yapacağım. Sap olarak da hazır zincir saplardan almayı düşünüyorum. O şekilde tamamlayıp bitmiş halinde burada paylaşırım arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı, beğenmeleri unutmayın. Beni mutlu edersiniz. Şimdilik hoşça kalın.